Evet, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Yozgat Pazarcılarından Mehmet Kalkan.
Mehmet Bey, bu işi kaç senedir yapıyorsunuz?
Ben bu işi 40 seneden beri yapıyorum.
40 senedir.
Aynen.
Yani buranın eskilerinden diyebilir miyiz?
Tabii tabii. Rahat bir şekilde diyebilirsiniz.
Peki şu an pazarın nasıl, durumu nasıl?
Abi pazar görüyorsun abi işte yağış olduğundan dolayı. Yoksa normalde ufak tefek pazar oluyor. Ama yağış olduğundan dolayı da bayağı bir %50, %60 yağış etkiliyor ister istemez. Vatandaş evden çıkmıyor.
Peki, İlçelere de gidiyor musunuz?
İlçelere gidiyoruz. Sadece Şefaat Pazarı'na gidiyoruz. Salı buraya çıkıyoruz. Çarşamba aşağı pazara çıkıyoruz. Bir de Şefaat Pazarı'na gidiyoruz.
Peki başka iller yok yani, ilçeler yok.
Yok, yok, yok.
Peki Şefaatli Pazarı mı daha canlı burası mı?
Şefaat Pazarı daha canlı.
Neden canlı?
Abi orada market falan olmadığı için yakın köylükleri çok ve orada gerçekten hareketli bir pazar oluyor. Yani ilkindiye kadar sürüyor pazarı ama güzel bir pazar oluyor.
Burada nasıl fiyatlar? Aslında fiyatlar da uygun.
Fiyatlar gayet güzel abi. Fiyatlar gayet güzel. Günlük mal getiriyoruz yani haftada getiriyoruz ama pazartesi getirip salı vatandaşa sunuyoruz. İşte gayet güzel mallar yani. Vatandaş geldiği zaman da yardımcı oluyoruz.
Çarşamba pazarına da gidiyorsunuz yani.
Aynen gidiyoruz.
Peki burada genelde ne satıyoruz? Gene bunlar siz mi dışarıdan mı geliyor?
Biz Ankara'dan getiriyoruz.
Ankara.
Ankara'dan getiriyoruz evet. Burada en az 22 kalem ürün var. Bak hep yeşilliklerin her çeşidi var yani. Mevsimine göre yapıyoruz yani. Yazın zepse satıyoruz. Domates, biber, patlıcan.
Peki şu anki satışlarınıza size tatmin ediyor mu?
Yani normal şekilde dedi yani geçimimizi sağlıyoruz.
Geçimi sağlıyor.
Aynen, aynen. Muhanete muhtaç olmadan geçimimizi sağlıyoruz. Buna da çok şükür.
Yalnız mı çalışıyorsunuz?
Evet, yalnız çalışıyorum.
Yani yanınızda herhangi bir eleman yok.
Eleman yok, yok. Yalnız çalışıyorum.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Ben sorduğum soruya cevap vereceğim, tamam mı? Buyurun. Evet. <clears throat> Sizi tanıyabilir miyim?
Erol Çay.
Erol Bey, bu işi kaç senedir yapıyorsunuz?
50.
50. Yani bu pazarın eski esnaflarından birisi öyle.
Evet.
Değil mi? Öyle.
Evet.
50. Peki şu an salı ve çarşamba pazarlarında görüyorum ben sizi de.
Evet.
Peki başka ilçelere falan gidiyor musunuz?
Bir de Şefaatli'ye gidiyoruz.
Niye Şefaat'te?
Ya başka yerimiz yok. Mecbur kalan malımızı değerlendirmeye gidiyoruz.
Diğer ilçelere gitmiyor musunuz?
Yok, hayır.
Neden gitmiyorsunuz buralara?
Onlar ne geliyor ve biz onlara gidiyoruz.
Yani isterseniz gidersiniz.
Ya yok, istesen de gidemiyoruz. Yani oranın da sıkıntıları var, buranın da sıkıntıları var. Niye? Artı onlar bizi komuyor, biz onları komuyoruz. Olay bu, başka bir şey yok.
Peki bu satış fiyatlarınız nasıl şu an? Hava biraz soğuk.
İnan bugün hiç işimiz yok. Yalnız marketler mahvediyor. Salı çarşamba günleri indirim yapıyor marketler. Diğer günler bir diğer günler basınlar.
Sizin fiyatlarınız nasıl?
Nar 20 lira.
İyi değil mi?
Evet. Bedava. Markette 49 lira. Şu deveci armut 69 lira. Burada 20 lira. Yine iş yok. Vatandaşa duyuru. Başka bir şey demiyorum.
Bak, bura çok ucuz. Ama vatandaş bunu bilmesi lazım. Bir karta bolanmış kart. Kart milleti mahvediyor.
Peki şu an burada kaç kişi çalışıyor?
3.
Yani eleman, çırak da var değil mi?
Evet. Evet.
Peki bu sizi tatmin ediyor mu bu satışınız?
Tatmin etmiyor. Hayır. Etmiyor.
Neden tatmin etmiyor?
İş yok ki. İş yok.
Olmuyor.
Olmuyor.
Kışın ne olacak peki böyle?
Yatacağız. Başka hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Fiyatlar da uygun.
Çok uygun. Aşırı şekilde uygun hem de.
Teşekkür ederim.
Ha.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Fatih Yozgatlı.
Fatih Bey, şu an pazardasınız, alışveriş yapıyorsunuz. Neler söylemek istiyorsunuz? Fiyatlar uygun mu?
Gayet makul.
Bak, memnunsunuz.
Evet. Memnunuz.
Ne alacaksınız?
Genel ihtiyaçlarımız sebze, meyve, yeşillik tarzı ihtiyaçlarımızı alacağız.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.